Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bildiğiniz üzere Halil Konakçı Hoca Efendi'nin yaptığı sohbetlerden dolayı veyahut da diğer hoca efendilerin de Havva validemiz ve Adem Aleyhisselam'ı savunma yönünde yaptığı sohbetlerden dolayı sürekli böyle dinsiz bir kesim sürekli böyle bir rahatsız oluyor. Kardeşlerim, eğer ki Sezen Aksu denen şahıs bu şarkıyı yaptığı zaman kaç yıl geçmiş bilmeyiz. Biz onu daha yeni duyduk ama o günde duysak aynı tepkiyi verirdik. Kimileri diyor ki ya bu şarkı dört sene önce çıkmış, beş sene. Önemli olan senesi değil. Biz bu şarkıyı duymamıştık, bilmiyorduk ama duyduk. Elhamdülillah Erdem Özveren abimizden Allah razı olsun. O işte bizi bu şekilde bilinçlendiriyor. İşte biz bunları gördükten sonra tepkimizi ortaya koymalıyız kardeşlerim. Eğer ki bugün tepkini ortaya koymazsan, Havva validemiz ve Adem Aleyhisselam'ı şu şekilde savunmazsak kardeşlerim bilin ki yarın yakamıza yapışır Adem Aleyhisselam ve Havva annemiz. Neden bizi savunmadınız diye. O kadın bize cahil dedi ve siz bizi savunmadınız. Biz Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin ümmetiyiz. En hayırlı ümmetiyiz. Bütün peygamberleri Allaha yemin olsun ne olursa olsun canımız pahasına savunuruz. Eğer ki bundan dolayı da birkaç tane dinsiz çıkıp ya siz şöylesin şunu yaparız bunu yaparız diyen varsa Allaha yemin olsun boynumuzla beraber bu yoldayız. Kimseye taviz vermeyiz. Bu şöyle bilinsin ki Cumhurbaşkanımız elhamdülillah e, zaten konuşma yaptı. Halil Konakçı hocamızın da arkasındadır. Dahi arkasında olmasa bile Allah Azze ve Celle Hazretleri onunla beraberdir. Hiçbir şekilde şüphemiz yoktur. Ama bize düşen onu savunmaktır, arkasında durmaktır kardeşlerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.